Acaba sen burada ne yapıyorsun? Hı? Böyle gizli gizli oturmuşsun oraya, telefonda nelere bakıyorsun bakayım? Yoksa sen yine telefonda oyun mu oynuyorsun Nil?
No, I don't want to work.
Bakın. Atıyor. Bak yapıyor.
Ha, okuyor evet.
Şimdi buna çekeceğiz.
Ha, ben sana ne getirdim?
Stop slacking and load those to the truck.
Ne?
Tabii ki çilek.
Right away.
Bak.
Bu çileklerin üstüne kar yağdıracağız. Pudra şekeri dökeceğiz. Şaşırdın değil mi?
Bu mu?
Hadi bakalım, evet.
Ben tutayım.
Üstüne tut. Tutuyor musun?
Tutuyorum.
Dur, kar yağdıracağız şimdi arkadaşlar. Çileklerin üstüne. Hadi sen şöyle gezdir. Bu çilekler şekerli çilek oldu. Bak bakalım tadına. Tadına bak.
Şundan aç.
Hadi. Pudra şekerli bir çilek. En çok pudra şekerli olanını seçti. Nasıl? Harika olmuş değil mi? Pasta yaptık arkadaşlar biz pudra şekeriyle. Bakın harika gözüküyor. Bir de ben bakayım tadına ya. İşte böyle kar yağmış. Nil batırıp batırıp yiyor. Gerçekten de harika olmuş bu pudra şekerli çilek. Bakayım o surata. <laughs> Hepsini de yedin kız. Çilek canavarı mı oldun sen benim başıma? O zaman bütün çilekleri biz yiyelim, tamam mı? Ağzını da doldurmuş, konuşamıyor. Al sana balon. <laughs> Eyvah eyvah, at bakalım bana balonu. Getir. At. Ya. <laughs> Nereye? Al. Al. Yakala çabuk düşmesin. Getir getir getir. At bana. Bana atamıyorsun. Sonun al sana balon arkanda. <laughs> Yere düştü. İyi hadi al bakalım bir çilek daha. Beğendin mi böyle yemeği anneciğim? Harika çilekler. Tamam kız tamam. Vahşi vahşi hepsini atma ağzına. Oh. Çok lezzetli değil mi? Senin adın Çilek Güzeli olsun, tamam mı? Çilek Güzeli Niloş. Niloş'um benim. Aa, ördek boyamışsın. Ağaç yapmışsın. Bunları boyamamışsın. Deve. Tavşanı karalamış. Yılbaşı ağaçları. Hepsi çok güzel olmuş.
Bunları başka zaman yapmıştım.
Başka zaman mı boyamıştın onları? Oo, çok güzel resimler bunlar ya. Biz de seninle dün yarış yaptık değil mi? Sen 10 puan kazandın benden.